Yukarıda verilen çalışmalardan hangileri gerçekleştirilirken kimya biliminden faydalanılır? Metal yüzeylerin korozyondan korunması amacıyla metal yüzeyi ile kuvvetli bağ kuran boya üretilmesi. Arkadaşlar baştan sona kimya ile ilgili zaten anlatılan. 2. Havadaki zararlı kirleticilerin çeşitli yöntemle arıtılması. Elbette ki bu da kimya bilimiyle yakından ilgilidir. Motosiklet, araba yarışçılarının giydiği kıyafetler için yanmaz kumaş üretilmesi. Bu da yine baştan sona kimya ile ilgilidir. Üçü de doğrudur. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar, Efekan Bey'in yaptığı çalışmanın hangi kimya disipliniyle ilgili olduğunu soran bir sorumuz var. Paragrafı incelediğimizde Efekan Bey'in ithalatı yapılan çikolata örneğinde 412 mikrogram bölü kilogram kurşun, 108 mikrogram bölü kilogram arsenik, 3 mikrogram bölü kilogram kadmiyum tespit etmiştir arkadaşlar. Burada bir tespit söz konusu. Yani nitel ve nicel bir analiz yapılması lazım. Analizi de yapan biliyorsunuz ki analitik kimyadır. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkındadır. Aşağıda kimyanın başlıca uğraş alanlarından bazıları ve bu alanlara ait açıklamalar verilmiştir. Buna göre kimyanın uğraş alanları ile açıklamaların eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir gibi bir soru var. Arkadaşlar bu tip sorularda önce açıklamayı okumanızı tavsiye ederim. A'daki açıklama insan vücudunda oluşan çeşitli semptom ve bozukluklara müdahale ve düzeltme amaçlı üretilen kimyasal maddeler, hepimizin bildiği gibi bu ilaç olmalıdır. Yerküre içerisindeki organik materyallerin başkalaşımı ile oluşmuş gözenekli katmanlar arasında depolanmış hidrokarbon karışımı, elbette ki bu da petrol olmalıdır. Bir su numunesinin içerisinde bulunan kimyasalları daha kabul edilebilir seviyelere indirmek amacıyla yapılan işlemler diyor. Bu işlemlerde tabii ki arıtım olmalıdır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkındadır.
Yüksek yoğunluklu metal enjeksiyonu ve döküm işleri fabrikasında çalışan Ahmet Bey, iş yerindeki aşağıdaki işlemleri yapmaktadır. Buna göre Ahmet Bey'in mesleği nedir diye soruyor. Tabii ki çalıştığı fabrikaya bakarsak metal enjeksiyonu ve döküm işleriyle ilgileniyormuş. Çeşitli sanayi dallarında ihtiyaç duyulan metalleri ve bu metallerde bulunan teknik özellikleri analiz etmek, maden filizleri içerisinde bulunan metalleri yüksek sıcaklıklarda ayrıştırmak, elde edilen saf metalleri eritilerek başka metaller ile karıştırılmasıyla alaşım elde etmek, elde edilen alaşımları istenen teknik özelliklere getirmek amacıyla çeşitli işlemlerden geçirmek. Arkadaşlar bütün hepsinde metal bilimi geçmektedir. Bu yüzden Ahmet Bey'in mesleği metalürji mühendisi olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Aşağıda bazı kimya disiplinleri ve bu disiplinlerin incelediği alanlar verilmiştir. Buna göre kimya disiplinleri ve incelediği alanların eşleştirilmesini bizden soruyor. İncelediği alanları okuduğumuzda A'daki alanın plastik ürünlerin kimyasal yapısını incelemesi, bu polimer kimyasının inceleme alanındadır arkadaşlar. Yani 3 ile A eşleşmelidir. B'de kimyasal sistemlerde iş enerji dönüşümü, zaten başka bir şey okumaya gerek kalmadı. İş enerjiyle ilgilenen fiziko kimya olacaktır. Zaten cevabımız da ortaya çıktı. Karbon temelli bileşikleri inceleyen ise hepinizin yakından tanıdığı organik kimyadır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Yukarıda verilen parçada gerçekleşen süreçler, aşağıda verilen kimya disiplini ve kimyanın uğraş alanlarından hangisiyle yakından ilgilidir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Paragrafı bir okuyalım. Evlerimizin lavabo ve banyo giderlerine bıraktığımız atık sular, yanmış yağlar, deterjanlar, evsel temizlik ürünleri çevreye zararlı birçok madde içermektedir. Kanalizasyon sistemi ile toplanan bu atık sulardan alınan numuneler önce analiz edilerek diyor. O zaman burada bir analizden bahsettiği için analitik kimya bununla ilgilenmelidir. Yabancı ve tehlikeli maddeler belirlenir. Daha sonra bu iş için özel inşa edilmiş tesislerde ayrıştırılarak, demek ki içindeki zararlı maddeler alınıyor. O zaman bu da arıtım yapılması demektir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Aşağıda kimyanın endüstriyel çalışma alanları ile ilgili bazı örnekler verilmiştir. Buna göre bu çalışmaların ilgili olduğu kimya disiplinlerinin ne olduğunu soruyor bize bu soru. Birinci öncülde motosiklet lastiğinin zemin arasındaki sürtünme kuvvetinin arttırılması için çalışmalar yapma. Yani lastiği daha da ileriye götürüp geliştirmeden bahsediyor. O zaman bu lastik üretimiyle ilgilendiği için polimer kimyası olmalıdır arkadaşlar. Nane yapraklarının yapısındaki yağların damıtma yoluyla saflaştırılması ile elde edilecek, buraya dikkat, mentol miktarının belirlenmesi. Miktar belirlemek analiz yapmaktır. O da analitik kimyanın çalışma alanı ile ilgilidir. Güneş panellerinde kullanılan fotovoltaik hücrelerin daha düşük ışık miktarıyla, yani burada enerji verimliliğinden bahsediyor, elektrik üretiminden bahsediyor. Bu elbette ki fiziko kimya olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Yukarıda verilen ifadelerdeki boşluklara aşağıda verilen kimya disiplinleri yerleştirildiğinde hangi kimya disiplini açıkta kalır? Sıcaklık, basınç, derişim gibi faktörlerin kimyasal tepkimelere olan etkilerini C şıkkındaki fizikokimya inceler. Endüstride kullanılan organik ve anorganik ham maddelerin üretimiyle ilgili A şıkkında bulunan endüstriyel kimya ilgilenir. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini E şıkkındaki anorganik kimya ilgilenir. Karbon temelli bileşiklerin özelliklerini, tepkimelerini B şıkkındaki organik kimya ilgilenir. Böylelikle D şıkkında bulunan polimer kimyası açıkta kalmıştır. Polimer kimyası daha çok plastik, lastik, teflon gibi polimerlerin yapımı ile ilgilenmektedir. Kimyanın disiplinlerinden biri olan anorganik kimya, çalışmalarından hangileriyle doğrudan ilişkilidir? Kimyasal tepkime hızlarının sıcaklıkla ilişkisi arkadaşlar hepinizin bildiği gibi fiziko-kimya ile ilgilidir. Havuz suyundaki klor iyonunun derişiminin ölçülmesi. Burada bildiğiniz gibi bir analiz vardır. Bu analitik kimya ile ilgilidir. Analitik kimya.
1 değil, 2 değil. Cevabımız çıktı. Yalnız 3 olacak. Toprakta bulunan bazı tuzların asitlik ve bazlık özelliklerinin tespiti anorganik kimya ile ilgilidir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Kimyanın disiplinlerinden biri olan anorganik kimya, çalışmalarından hangileriyle doğrudan ilişkilidir? Kimyasal tepkime hızlarının sıcaklıkla ilişkisi arkadaşlar hepinizin bildiği gibi fiziko-kimya ile ilgilidir. Havuz suyundaki klor iyonunun derişiminin ölçülmesi. Burada bildiğiniz gibi bir analiz vardır. Bu analitik kimya ile ilgilidir. Analitik kimya. 1 değil, 2 değil. Cevabımız çıktı. Yalnız 3 olacak. Toprakta bulunan bazı tuzların asitlik ve bazlık özelliklerinin tespiti anorganik kimya ile ilgilidir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Yukarıda verilen ifadelerdeki boşluklara aşağıda verilen kimya disiplinleri yerleştirildiğinde hangi kimya disiplini açıkta kalır? Sıcaklık, basınç, derişim gibi faktörlerin kimyasal tepkimelere olan etkilerini C şıkkındaki fizikokimya inceler. Endüstride kullanılan organik ve anorganik ham maddelerin üretimiyle ilgili A şıkkında bulunan endüstriyel kimya ilgilenir. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini E şıkkındaki anorganik kimya ilgilenir. Karbon temelli bileşiklerin özelliklerini, tepkimelerini B şıkkındaki organik kimya ilgilenir. Böylelikle D şıkkında bulunan polimer kimyası açıkta kalmıştır. Polimer kimyası daha çok plastik, lastik, teflon gibi polimerlerin yapımı ile ilgilenmektedir. Aşağıda kimyanın endüstriyel çalışma alanları ile ilgili bazı örnekler verilmiştir. Buna göre bu çalışmaların ilgili olduğu kimya disiplinlerinin ne olduğunu soruyor bize bu soru. Birinci öncülde motosiklet lastiğinin zemin arasındaki sürtünme kuvvetinin arttırılması için çalışmalar yapma. Yani lastiği daha da ileriye götürüp geliştirmeden bahsediyor. O zaman bu Lastik üretimiyle ilgilendiği için polimer kimyası olmalıdır arkadaşlar. Nane yapraklarının yapısındaki yağların damıtma yoluyla saflaştırılması ile elde edilecek, buraya dikkat, mentol miktarının belirlenmesi. Miktar belirlemek analiz yapmaktır. O da analitik kimyanın çalışma alanı ile ilgilidir. Güneş panellerinde kullanılan fotovoltaik hücrelerin daha düşük ışık miktarıyla, yani burada enerji verimliliğinden bahsediyor, elektrik üretiminden bahsediyor. Bu elbette ki fiziko kimya olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Yukarıda verilen parçada gerçekleşen süreçler, aşağıda verilen kimya disiplini ve kimyanın uğraş alanlarından hangisiyle yakından ilgilidir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Paragrafı bir okuyalım. Evlerimizin lavabo ve banyo giderlerine bıraktığımız atık sular, yanmış yağlar, deterjanlar, evsel temizlik ürünleri çevreye zararlı birçok madde içermektedir. Kanalizasyon sistemi ile toplanan bu atık sulardan alınan numuneler önce analiz edilerek diyor. O zaman burada bir analizden bahsettiği için analitik kimya bununla ilgilenmelidir. Yabancı ve tehlikeli maddeler belirlenir. Daha sonra bu iş için özel inşa edilmiş tesislerde ayrıştırılarak, demek ki içindeki zararlı maddeler alınıyor. O zaman bu da arıtım yapılması demektir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıda bazı kimya disiplinleri ve bu disiplinlerin incelediği alanlar verilmiştir. Buna göre kimya disiplinleri ve incelediği alanların eşleştirilmesini bizden soruyor. İncelediği alanları okuduğumuzda A'daki alanın plastik ürünlerin kimyasal yapısını incelemesi, bu polimer kimyasının inceleme alanındadır arkadaşlar. Yani 3 ile A eşleşmelidir. B'de kimyasal sistemlerde iş enerji dönüşümü, zaten başka bir şey okumaya gerek kalmadı. İş enerjiyle ilgilenen fiziko kimya olacaktır. Zaten cevabımız da ortaya çıktı. Karbon temelli bileşikleri inceleyen ise hepinizin yakından tanıdığı organik kimyadır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır.
Yüksek yoğunluklu metal enjeksiyonu ve döküm işleri fabrikasında çalışan Ahmet Bey, iş yerindeki aşağıdaki işlemleri yapmaktadır. Buna göre Ahmet Bey'in mesleği nedir diye soruyor. Tabii ki çalıştığı fabrikaya bakarsak metal enjeksiyonu ve döküm işleriyle ilgileniyormuş. Çeşitli sanayi dallarında ihtiyaç duyulan metalleri ve bu metallerde bulunan teknik özellikleri analiz etmek, maden filizleri içerisinde bulunan metalleri yüksek sıcaklıklarda ayrıştırmak, elde edilen saf metalleri eritilerek başka metaller ile karıştırılmasıyla alaşım elde etmek, elde edilen alaşımları istenen teknik özelliklere getirmek amacıyla çeşitli işlemlerden geçirmek. Arkadaşlar bütün hepsinde metal bilimi geçmektedir. Bu yüzden Ahmet Bey'in mesleği metalürji mühendisi olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Aşağıda kimyanın başlıca uğraş alanlarından bazıları ve bu alanlara ait açıklamalar verilmiştir. Buna göre kimyanın uğraş alanları ile açıklamaların eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir gibi bir soru var. Arkadaşlar bu tip sorularda önce açıklamayı okumanızı tavsiye ederim. A'daki açıklama insan vücudunda oluşan çeşitli semptom ve bozukluklara müdahale ve düzeltme amaçlı üretilen kimyasal maddeler, hepimizin bildiği gibi bu ilaç olmalıdır. Yerküre içerisindeki organik materyallerin başkalaşımı ile oluşmuş gözenekli katmanlar arasında depolanmış hidrokarbon karışımı, elbette ki bu da petrol olmalıdır. Bir su numunesinin içerisinde bulunan kimyasalları daha kabul edilebilir seviyelere indirmek amacıyla yapılan işlemler diyor. Bu işlemlerde tabii ki arıtım olmalıdır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkındadır. Arkadaşlar, Efekan Bey'in yaptığı çalışmanın hangi kimya disipliniyle ilgili olduğunu soran bir sorumuz var. Paragrafı incelediğimizde Efekan Bey'in ithalatı yapılan çikolata örneğinde 412 mikrogram bölü kilogram kurşun, 108 mikrogram bölü kilogram arsenik, 3 mikrogram bölü kilogram kadmiyum tespit etmiştir arkadaşlar. Burada bir tespit söz konusu. Yani nitel ve nicel bir analiz yapılması lazım. Analizi de yapan biliyorsunuz ki analitik kimyadır.
O zaman bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkındadır.